Hepinize hepinizden merhaba arkadaşlar, ben CKC. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'ımıza, Skywars'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde ilk partımıza geçelim. Evet dostlar, ilk parttan hepinize selamlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Oyunumuz tam olarak başlamışken değilsiniz hala kanalıma abone olmayı, bildirimleri tüm olarak açmayı lütfen unutmayınız. Ben sandıkları toplamaya başlamışken sizler de bunları yaparak bana destek sağlayabilirsiniz. Kanalımız 900 aboneye de çok yakın. Bu videodan sonra ya da bundan bir sonraki videoda ya da ondan sonraki videoda 300'e 300 ne alakalı, 300 abone mi alacağız yoksa bir anda? Aman tanrım, olabilir. Her neyse, 900 aboneye ulaşırsak çok tatlı olur arkadaşlar. Şu anda oynamış olduğum texture pack'te 1K özel texture pack daha yapılıyor. Bu tam yapım aşamasında gibi bir şeyler diyebilirsiniz. Çok iyi set geldi bu arada, harika. Şöyle bir şey yapacağım abi. Hadi bakayım. Tut. 1, 2. Bu arada peki tamamen sıfırdan yapmıyoruz arkadaşlar. Zaten anlamışsınızdır. Sıfırdan pek yapamayız. Yani 1K özele de o kadar da değer. Gerçi özel de. Ya neyse, çok karıştırmaya gerek yok. CKC'cim susalım o yüzden. Bugünkü videomuzun konusu başlıktan ve tamamından anlamış olduğunuz üzere yeni bir stile geçtik arkadaşlar. Yeni bir style. Bize yakışır bir style. Shiny Q, ne haber dostum? Ne haber dostum, gel bakayım buraya. Kaçma kral. Geleceği gören olta atacaktım kafana ama kaçmayı tercih ettin. O da olur, o da olur. Hiç problem değil. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Sete ihtiyacımız zaten yok. O yüzden hemen serisine şöyle bir geleceğim. Arkamdan bir ses duydum sanki. Hop dur kanka, beni aşağı atma, beni aşağı atma kanka. Ne? Lan ateş topum silindi.
Vah! Dolandırıldım la!
CraftRise? Nasıl yani? Neyse bu arada yine aynı map. Kanka sen ne yapıyorsun? Güzel, ben oradan bir tane buz alırım abi. Sana şöyle gelirim, seni yakarım. Sana sonra kazma atarım o zaman. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Mevgen. Mevgen kendine iyi bak. Bu arada Lexonix ile Çınar'a buradan çok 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 selamlar. Hop Metis. Yalnız bizim ne setimiz var ne bir şeyimiz yani. Birisi bize dövse döver, anladınız mı? 2 dakika var daha sandığa. Dur kanka, kanka dur, kanka dur. Bu arada skin'i bir türlü gösteremiyorum. Şöyle göstereyim. Evet dostlar, skin nasıl? Benim çok hoşuma gitti. Böyle takım elbise falan geçirdik. Çok tatlı oldu oğlum harbiden böyle. Hani resmiyetmiş gibi ayağını. Tatlı lan. Güzel, ben beğendim. Siz beğendiniz mi? Benim harbiden çok hoşuma gitti. Yani ben yaptım. Evet, bu bir başarı bence. Ben yapabiliyormuşum oğlum. Onu fark ettim. Gayet güzel. Yani ben yapmadım. Aldım direkt üstüne template çektim aslında yani. Çizdim, mizdim, boyadım, bir şeyler yaptım sadece. Direkt üstüne üstüne geçirdim. Tatlı olduğunu düşünüyorum. Benim hoşuma gitti. 2020'den beri kullanmış olduğum skinden sonunda bir kurtulayım dedim yani. Anladınız mı? Öyle bir düşünceye girdim bir anda. Güzel oldu aslında yani. Bir değişikliği yakıştı, böyle mavi mavi tatlı, sevdim. Bu arada ilk başta adam bizim mavi renkten kurtulalım diye bize skin üyeliği almıştı. Ama kurtulamadı. Biz yine maviye döndük farkındaysanız. Demek ki biz maviyi seviyoruz. Mavi benim rengim. Güzel. Mavi rengi çaldım. Bu arada hiçbir setimiz yok. Skin güzel ya. Hoşuma gitti yani. Hele şurada elle gözüküsü falan var. Aman tanrım ya. Övüp övüp durasım geliyor. Her neyse, umarım öncekinden daha iyidir yani. Ben inşallah size beğenmişsinizdir. Beğenin abi, o kadar yaptık. Boşuna mı yaptık bunu? Hop Blaze Ninja. Kardeşim bir dakika. Arkamdan gelmeyin. Hop şöyle güzel. Yalnız bizim hiçbir setimiz yok. Niye böyle ya? CraftRise. Sevgili CraftRise. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şeyler var mı? Burada da bir şeyler yok. Tüh. Nasıl ya? Ne yapacağız şimdi biz? Bir dakika. Buraya da gideceğiz o zaman. Hadi gidelim. Tak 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 tak.
Bu arada dostlar videoyu likelamayı lütfen lütfen unutmayınız. Önceki videoda izlemediyseniz hileciyle beraber oynamış olduğumuz bir video var. Adam videoda 3 kere ban yedi. Olması gereken oldu yani. Hoppa, çok iyi döndü adam. Bir dakika kanka. Orada bir şeyler var. Orada bir şeyler var. Onları ben alayım mı? Tamam. Bir anda. Refleks gördünüz mü? Refleksiz. Semih'e de alalım. Blaze Ninja'ya de alalım. Abi ikinizin de canını azaltmam lazım benim. Yani bir ona bir ona. Bir ona bir ona da siz beni ortaya alırsanız olmaz işte beyler. Beyler olmaz olmaz olmaz. Öyle olmaz. Öyle kabul etmiyorum. Oğlum Blaze Ninja nedense bir anda bana dönecekmişsin gibi geliyor ya. Semih seni ne yapacağız? Gelme bak. Bu kaçıncı part oldu bilmiyorum ama devam edelim yani. Birazcık uzun istediğiniz çünkü videoları. Konuşacak bir şey kalmasa bile en azından sadece oynayış görürsünüz birazcık. Ya zaten bende konu bitmez beyler. O yüzden problem yok. Şöyle bir şey yapacağım abi, bir dakika. Benim yayım zaten çok kötü. O yüzden ben şuraya doğru şöyle uçup önüne lava koyarsam seni de şöyle setsizlik gerçekten çok zor ya. Setsiz olmak gerçekten çok zor. Şöyle hemen sandıklarımı topluyorum. O akademiden birisi varmış. Akademi galiba mimar olacaklar değil mi? Bakalım. Chat'teki herkese buradan çok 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 selamlar. Şöyle hemen ortaya doğru gidiyorum. O ne lan? Yapma. Yapma. Git. Git kanka, vallahi bana açacak. Öldü. Mal. Neyse hem bunu hem de bundan sonra bir tane daha part atalım. Şunları hemen şöyle alıyorum abi. Bu arada yine hep aynı mapler geliyor. Bunun sebebi ne acaba ya? Map seçici gibi bir olay vardı eskiden CraftRise, hatırlıyor musunuz? Map seçici. Şu an var mı bilmiyorum ama her neyse. Şöyle hemen biz bir şunu yiyelim abi. Diyoruz tık tık tık. Arkamızdan gelen var mı? Hoppa bir dakika. Sen ne yapıyorsun? Allah Suriye'ye başar. Allahu Ekber. Gel lan buraya. Şöyle clean up atanlara gerçekten çok güzellikle sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum gerçekten. Neyse bu da videomuz olsun. Bu da o zaman son partımız olsun. Bence uzun olmuştur video herhalde. Dakikayı bilmiyorum. Daha editleyeceğim. Atacağım kanalıma zaten. O bu tamam ya, güzel. Bugün de videosunu çıkardık Allah'tan. Umarım yarın da videosunu bir şekilde çıkartabiliriz. Bu arada hilelerle alakalı güzel bir bilgilerim olacak gibi duruyor bu gidişle. Umarım olur yani bir şeyler. Kanka oltaya attığın için sağ ol. But bir problemlerimiz var. Sakın yakma beni. Heh aynen. Kendine iyi bakacaksın diyecektim. Niye atlıyorsun dostum arkaya? He dostum niye arkaya atlıyorsun? Hop. Mükemmel. Mükemmel. Gerçekten harika. Güzel renkte tuttuk seni. İşte skin oynatıyor derken boş yapmıyordum arkadaşlar. U tokçusu gel buraya. Bu arada 1K texture pack'te eğer kanalınızda bilenler varsa şey yapmak istiyorum. Ne yapıyorsun lan? Ya sen ciddi misin? Her neyse yapacak bir şey yok. Ya o kadar kötü öldük ki yani gerçekten.
Pode, pode, pode sentar. Pode.
Çok kötü ölüp ölüp durduk gerçekten ya. Tüm partlar yani mal mal öldük. Neyse yapacak bir şey yok. Bugün videomuz bu kadardı. Amacımız zaten skin'i göstermekti. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Açıklama kısmından Discord adresime gelebilir. Abone olarak beni destekleyebilirsiniz. 9 abone dediğim gibi çok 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 yakınız. Umarım bu videodan sonra ya da bir dahaki videoda ya da bir dahaki videoda, yani şu 3 videonun içinde 9 abone ulaşırsak tatlı olur. Kanalı paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar.
E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada.
Eu tô vidrado em você.